Arkadaşlar bakın, bu videoda film falan çekmeyeceğim.
Biraz da korumaya çalışıyoruz yani. Yoksa bir şeye kavga, yani gönül adına yeni tarz başladık bu sefer, anladınız mı?
No çekmeyeceğim. Diye kendimi göstermem diye sorarsanız yani çok fazla kötü kişiler var.
Amaçları o. Planları da o. Ve öyle bir şeyi ben onlara kesinlikle izin vermememiz lazım.
Yani ben daha çocuk olduğum için yani ne yapabilirim bilmiyorum.
Öyle bir durumda ciddi hiçbir şey anlatamayız.
Bu videoda sadece konuşacağım. Arkadaşlar bakın, hiç yorum, like, bildirim ya da abonelik gelmiyor.
<laughs> Yok.
Lütfen yani abone olun kanalıma. Abone olmazsanız ben çok üzülürüm.
Yani
Bakın sadece 7 abonem var.
zaten çok kısa bir dönem var. Bu dönemde ne yaptık yaptık.
İsterseniz YouTube'dan da gösteririm. Yani çok az abonem var arkadaşlar.
Eğer sen, ben, konuklarımız önemli değil.
Çok az. Lütfen ya abone olun lütfen.
Bizler hepimiz zaten bu işi beraber yapacağız.
Like at.
Şimdi bayramdan sonrası için de iyi bir projemiz var biliyorsunuz.
Çok kolay. Sadece abone olacaksın, bildirimleri açacaksın, like atacaksın arkadaşlar.
Paylaşmıştır belki Hakan Bey de sizlerle.
Çok kolay bir şey var. Yani bunu yapın lütfen.
İyi
Arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen bakın.
bir sosyal medyadan öncelikle iyi bir ekip kurup yine sosyal medya anlamında.
Videoyu kapatıyorum. Çok konuştum. Zaten konuşacaktım.